Şimdi rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burnundan yavaşça nefes alırken tüm vücudunun hafiflediğini, her nefeste daha da rahatladığını hisset. Nefes verirken günün tüm gerginliklerinin senden uzaklaştığını fark et. Şimdi birkaç derin nefes alarak bu anın huzuruna kendini bırak. Kalbinin attığı yere odaklan. Sessiz, sakin bir alan açılıyor. Sadece sana ait bir yer. Orada huzur bulabilirsin. Nefes alışların derinleştikçe zihnin yavaşça sakinleşiyor. Şimdi tüm dikkatin içinden gelen bu sessizlikte. Derin bir nefes al ve bırak. Ve şimdi geçmişte seni incitmiş, kırmış, öfkelendirmiş bir kişiyi düşün. Belki bu kişi seni hayal kırıklığına uğrattı. Belki kalbini kırdı.
O kişiyi hatırla, yüzünü, bakışlarını, duruşunu. Onun varlığı senin zihninde canlanıyor. Şimdi onu tam karşında hayal et. Sanki o kişi yavaşça yanına geliyor ve tam karşında duruyor. Onun varlığını hisset. Seninle yüzleşiyor. Gözlerinin içine bakıyor. Bu kişiyle yaşadığın acılar, hissettiğin duygular canlanabilir. Üzülmüş, kırılmış, öfkelenmiş olabilirsin. O kişiye karşı ne hissediyorsan şu anda yargılamadan kabul et. Aranızdaki enerjik bağı fark et. Bu kişiyle aranda oluşmuş, belki yıllarca seni geçmişe bağlayan, farkında bile olmadan seni yoran bir bağ. Bu bağ kalbinden onun kalbine doğru uzanan altın bir ip gibi. Sanki bu ip tüm duygularını, acılarını, hayal kırıklıklarını taşıyor. Onunla aranda uzanıyor. Şimdi bu altın ipi zihninde daha net bir şekilde gör.
İki kalp arasında gergin duran bu bağı çözmeye hazırsın. Derin bir nefes al ve bu bağı kesmeye hazır olduğun anı hisset. Yavaşça eline ışıldayan altın bir makas al. Bu makas seni özgürlüğe kavuşturacak olan anahtar. Hazır olduğunda bu altın bağı kalbinin derinliklerinden nazikçe kes. Altın bağın iki ucunun birbirinden ayrıldığını izlerken içinde büyük bir özgürlük dalgası hissedebilirsin. Sen bu bağı çözerek kendini ve onu serbest bırakıyorsun. Derin bir nefes al ve serbest bırak. Şimdi karşındaki kişiye derin bir nefes alarak son kez bak. Gözlerinin içine bakarken kalbinde bir sıcaklık hissedebilirsin. Bu sıcaklık her şeyin üstünde duran şefkatin ve anlayışın. Tüm yaşadıklarına rağmen o kişinin gözlerinde gördüğün insanı anlamaya çalış.
Derin bir şefkatle tüm yükleri, acıları ve geçmişin izlerini serbest bırakmak için kendine izin ver. Ona yavaşça şu sözleri söyle. Seni affediyorum. Sana yüklediğim tüm olumsuz duyguları serbest bırakıyorum. Geçmişin ağırlığını, içimde taşıdığım acıyı bırakıyorum. Seni özgür bırakıyorum. Bu sözleri söylerken kalbindeki yüklerin birer birer hafiflediğini hisset. Sanki uzun zamandır taşıdığın ağır bir yükü yavaşça yere bırakıyorsun. O kişiyle aranda uzanan altın bağın kesilmesiyle birlikte içinde tarifsiz bir hafiflik ve özgürlük hissi var. Bu özgürlük seni sarıp sarmalıyor. Her nefesle daha da büyüyor. İçindeki huzuru güçlendiriyor. Artık özgürsün. Hafifliğin ve huzurun tadını çıkar. Kalbinin rahatladığını hisset. Kendine bu huzur dolu anı yaşamaya izin ver.
Hazır olduğunda bu huzur ve hafiflikle yavaşça bulunduğun ana dön. Farkındalığını bedenine, çevrene getir. Gözlerini açmadan önce bu özgürlük hissini içselleştir ve yanında taşı. Bu huzuru her nefeste hissetmeye devam ederek yaşamına akıtmaya niyet et. Artık sen de özgürsün.